Efendim, ESENYURT'ta yedi yüze yakın evsize yuva olan belediyeye ait bir bina var. Daha doğrusu vardı çünkü büyükşehir yetkilileri hepsinin binayı tahliye etmelerini istedi. Onlar da el mahkum eşyalarını poşetlere doldurup mecburen çıktılar. Yani sözün kısası evsizlik, biçarelik yine peşlerini bırakmadı.
Gördüğünüz gibi yurt bu soğukta, bu yağmurda insanları sokağa atıyor.
Bizi çıkardı.
Sokakta kalmışız.
Gördüğünüz gibi bunca insanlar şu anda hepsi evsiz barksız.
İnsanlar bizi aradılar. Bizi bugün atıyorlar diye.
Hepsi evsiz yuvasız dama sığındıkları o binadan hemen çıkmaları istendi.
Şu an bu insanlar bu gece nereye gidecekler, sabah nereye gidecekler, bu soğukta ne yapacaklar?
Bilsem bir bilgim yok yani. Bak ben de üşürüm şu an. Dışarıda kaldık.
Nereye gidecek bu adamlar?
Bilmiyorum ki nereye gideceğiz, ne yapacağız?
Söylemediniz mi gidecek yerim yok benim diye?
Dedik ama ciddiye almadılar bizi. Çıkarttılar bizi.
Şu şekilde poşetlerini görüyorsunuz. Evsiz insanlar. Ağlayanlar vardı işte, biz ne yapacağız, ne edeceğiz?
Var mı böyle bir şey?
Esenyurt arkamda görmüş olduğunuz belediyeye ait binada altı aydır kimsesizler kalıyordu. Ancak dün akşam personel bir duyuru yaptı.
Yarın sabah herkes eşyasını alsın, boşalsın dedi.
O duyurunun ardından herkes ne yapacağını şaşırdı.
İnsanlar bavullarını, çamaşırlarını aldılar, götürdüler. Yani herkes sokaklara dağıldı.
Ve insanlar çaresiz poşetlerini, elbiselerini almışlar. Yurdun poşetleri vermişler. Alın üç beş parçanızı koyun, buradan defolun gidin.
Sabahın altı buçuğunda kaldırdılar. Güvenlikler tek tek odalara girdi.
Birden söylediler, biz de çıkmak zorunda kaldık.
Yani bu saatte bunun yapılması çok kötü bir şey.
Mesela üç beş gün önce haber verirsin değil mi? Kendinize yer bakın, burası kapanacak.
yedi yüze yakın insan burada kalıyormuş. Hepsini buradan gönderdiler.
Kimisi yaşlı, kimisi hasta, kimisi ise engelli. Sokakta kalan yüzlerce insan kara kara ne yapacağını düşünüyor.
Kimisi inşaatlara kaçtı, kimisi başka yere kaçtı. Evet, şimdi ben bir vatandaş olarak buna vicdanım kabul etmeyerek minibüse alabildiğim birkaç kişiyi.
Ekibimizin ulaştığı yetkililer binanın sezonluk olarak açıldığını, o sürenin de dolduğunu belirtti.
Buranın altı ay sezonluk olarak açık olması çok saçma bir şey.
Normalde burada on iki ay açık kalması gerekirken şu an kapandı.
İnsanlık ölmüş ölmüş.